Eskiden çöplerimiz alınırdı. Alınmasına rağmen kokular olurdu. Bu kokular bizleri rahatsız ederdi, vatandaşımızı rahatsız ederdi. Şu anda Talas Belediyesi'nin yapmış olduğu güzel bir sistemi gördük. Çöpler boşaltılıyor ve boşalttıktan sonra eski kokuları biz almıyoruz. Bu sistemi uygulayan Talas Belediye Başkanı Mustafa Yalçın Bey'e çok teşekkürlerimi sunuyorum. Kolay gelsin. Başarıların devamını diliyorum.
Çöpler önceden kötü kokuyordu. Çöp gibi pis kokuyordu. Artık yeni projeyle çöpler temiz kokmaya başladı. Temiz kokular başladı. Bunun için Talas Belediyesi'ne teşekkür ederiz bu hizmeti için. Bu çöp projeleri epey güzel olmuş. Yani en azından insanlar tiksinmeyecek çöplerden yanlarından geçerken.
Merhabalar, benim isim Rizkan Maulana, ben Endonezyalıyım. Bu Talas Belediyesi'nin yaptığı işler mesela çöp kutusunda parfüm koymak, yani geçerken artık kokmuyor, yani güzel koku geliyor. Onu çalışmak için biz teşekkür ederiz. Güzel bir çalışma yaptınız.
Koku giderici olarak 8 aracımızda mevcut. Koku gidericimiz iyi kokularla kötü kokuların savaşı gibi düşünebiliriz bunu. Aracın dışarısından belirgin olan kötü koku iyi kokuyla savaşıyor şu anda. Yani parfüm sürekli bir buharlaşma şeklinde verdiği için kokusu değişti. Yani daha önceden vatandaşımız yoldan geçerken rahatsız oluyordu bizim çöp arabalarımızdan. Şimdi o rahatsızlıkları bir nebze %70, %80 oranında kalktı. Parfüm 1 litresiyle 1,5 hafta, 2 hafta bir aracımıza yetecek şekilde buhar sağlıyor. Vatandaşlardan dönüşler de iyi. Şu anda dönüşler bize çok olumlu.
Bu koku belediyemizin yapmış olduğu büyük bir hizmet. Bu koku sayesinde hem çöp kokusundan kurtuluyoruz hem de rahatça çalışıyoruz. Bu koku sayesinde dediğim gibi kokulardan, kötü kokulardan uzak duruyoruz. Hem vatandaşlarımıza da böyle kötü koku sunmuş olmuyoruz yani. Yani dökerken milletimiz de öyle bir rahatsızlık duymuyor kokulardan, çöp kokusundan dolayı.